Merhaba arkadaşlar. Bugün size Minicraft TNT modunu tanıtacağım. Arkadaşlar, TNT'lerimizi tek tek alalım. Bunları patlatmak için TNT gerekiyor. Ama çakmak gerekiyor. Ama normal TNT'ler gibi bu çakmakla patlamıyor. Çakmak sadece canlandırmak için lazım. Arkadaşlar, ilk TNT'mizi başlayalım. Çakmağı değdiyoruz. Sonra altta yazıya basıyoruz ve bu patlıyor. Arkadaşlar, gördüğünüz mü, bayağı bir uzağa attı ve iyi bir çukur açtı. Arkadaşlar, sonra ikinci TNT'mize geçelim. Arkadaşlar, ikinci TNT'miz bunun yarısı büyüklüğünde olacak. Bakın arkadaşlar, yarısı kadar oldu. Şimdi sarı renkli bir tane C4'e geçelim. Arkadaşlar, bu o kadar da büyük değil. Normal TNT kadardı. Arkadaşlar, yeşil noktalı kasaya benzeyen bir TNT'miz var. Onu patlatalım şimdi. Patlıyor. Arkadaşlar, bu da pek büyük değildi. Sıra X4 yazan mor bir TNT var. Onu patlatalım. Patlıyor. Arkadaşlar bu da işte pek de büyük değildi. Patlıyor bu da. Bakın arkadaşlar, bu da yakarak patladı. X2 diye bir tane yeşil TNT'miz var. Onu patlatalım. Bu da pek büyük değildi aslında. Üstünde bomba olan bir TNT'miz var. Bunu ben de nasıl çalıştığını anlamadım. Sonra arkadaşlar, burada Napalm yazan bir tane TNT'miz var. Bu aşırı güzel bir TNT. Bakın arkadaşlar, alev çemberi çıkıyor etrafta ve etrafı komple yakıyor. Ve dibe doğru patlamaya başlıyor. Arkadaşlar, şimdi en büyük TNT nükleer bomba. Bu aşırı büyük patlıyor. İzleyelim. Durun bir dakika arkadaşlar. Arkadaşlar bakın, ilk önce etrafında şey çıkıyor. Bir alev gibi şey var. Sarı. Arkadaşlar, bunu uzaktan izlemeliyiz.
Arkadaşlar gördünüz mü? Bir şey oluyor ve baş dönme, zehirlendik. Başımız dönüyor. Ve yerde aşırı büyük bir çukur açacak. Patlıyor şu anda. Bakın arkadaşlar, bu zamanla yok oluyor. Hatta bir dakika olmadan yok oluyor bu. Gördünüz mü? Üstü de tam böyle. Videomu beğenmeyi ve like atmayı unutmayın. Abone ol butonuna da basın. Görüşmek üzere.